Büyülü Neşe ve Labirent. Zeytin ağacının dallarından sarkan sakinlik, kırmızı bir labirentin basamaklarını yudumluyor. Issızlığın geniş koridorlarında beyaz tenli genç kızlar ve esmer adamlar karışıyor at seslerinin şaha kalktığı yerden göğe. Göğü karışıyor labirentin. Nal sesleri rüzgarla sevişiyor. Mırıltısı duyuluyor tüllerin. Kokusu geliyor içerilere hanım ellerinin ve hangi meyveye durduysa şifa damıtıyor ağaçlar. Portakalların renginden biliniyor hangi mevsim, hangi ırmağın içinden nasıl kucaklıyor doğayı. Doğa labirentte nasıl sarıyor içindekileri. Nar ağaçlarının bereketi, gücü, güzelliği, bilgeliği, kulaklara küpe olan çiçekleri, enfes çiçeklerin dokusu, kokusu, insanı kutsayan yüceliği. Bütün masalların kahramanları labirentte dinleniyor. Bütün sohbetlerin, bütün dünya nimetlerinin, insanların gözlerindeki ışığın ve kabulün samimiyetle sarmaş dolaşlığı, derin nefes alan yeryüzü, ihtişamıyla bedenlerin ikamet ettiği, daha aşağılarda, yerin altında, iç içe kapılardan geçiyor ruhları genç kızların. Saçları mor salkım tanelerinin renginde, şarkıların, türkülerin nara attığı koridorlardan, yılanların dansa durduğu kapı eşikleri, haberci kuşların kanat çırptığı, kokusu içi dağlayan nergislerin eşliğinde şahmeran ışıldıyor, tanrısal kutsamayla belirginleşiyor etrafın karanlığı. Şahmeran, hangi kapısındasın aşkın? Nefesi ve ritmi karanlığın, ışığı ve aydınlığın kalbin. İç içe geçmiş kapılar ve uzanan ellerin çoğalışını. Düşün Şahmeran güneşi, ayı, yıldızları ve zeytini. Hangi kapısından geçiyorsa aşkın, bir nefes bırakıyor oraya. Hangi nefesi bıraktıysa renkleriyle çağlıyor ırmaklar. Akmanın enfes hazzında duruyor zaman, duruyor mekan ve sızı. Bütün uygarlıkların yoğrulduğu labirentte kırmızı iplerle görünmez, körlük ve görmek üzerine yazılıyor kitabeleri ağıtlar ve raks. Kurtların uluduğu ışıksız dolunaylı bir gecede, taşların yumuşayarak tüye dönüştüğü masalların eşliğinde suya düşüyor ay ve yakamoz ve aşk. Su bulanıyor, su bulanıyor ve su içer gibi gecenin aydınlığını ferahlıyor. Büyülü neşe, hayat ağacının dalında bir diyara akıyor. Kalbine duruluk veren ejderha sırdaşlığıyla dilleri kopartılıyor tüm yasakların.
Dile gelen tüm tehlikeler bir bir bırakıyor kalelerini. Üzerimize çıplaklığın rahim nakışı işleniyor. Hakikatin nakışı üzerimizde bir çiçek gibi duruluyor. Ve fonda bütün masalların en aşklı tınısı, dolunay ve denizin meşki. Yakamozlar labirentin göğüne asılıyor. Seyr-ü sefer ediyor kalp, beden, ruh. Hayatın öldürülmüş tüm ruhları diriliyor bu tınıyla. Şahlanıyor at, kıvrılıyor yılan, uluyor kurt ve raks ediyor kapısında aşkın Cemşit. Açıyor hanım elleri tüm kokularıyla. Açılıyor bahçede sofralar. O gece, o sofraların bereketiyle yedi gün yedi gece. Labirent masalın dört nala işleyişinde sürüyor. Masal labirentin karmaşıklığında duruluyor. Su yakamozda, ay suda, içkin ve aşkın her hal göğe tırmanışta. Aşk, şahmeran, kapılar ve haz. Masal devam ediyor.